Anlatamadığım ne çok şey var içimde ve yazamadığım pişmanlıklarımın, keşkelerimin, suskunluklarımın, bin bir hevesle yürüdüğüm yolların hesabını soruyorum kendime. Hani birileri sorsa derdimi, başımı kaldırıp cevap bile veremeyeceğimi biliyorum. İçimdeki yalnızlıktan kimsenin haberi olmayacak. Haberi olmayacak kimsenin aşamadığım duvarlardan. Onca kaybedişten sonra kendimi bile koyamıyorum kendi yerime. Sancılarım bir bir birikti. Su verdiğim çiçekler çürüdü. Mevsimlerin sırası değişti. Pencereme konan kuşlar bile terk etti beni. Anlatamadığım ne çok şey var içimde. Anlatamadığım çok çok kesilmiş ne çok sözüm var. Yarım kalmış aşklarım, henüz kurumaya fırsat kalmamış hayallerim. Ne çok şey var, hepsi de ben gibi yarım. Hepsi de ben gibi yarım, ben gibi yarım.